Salihli Eğitim, Kültür ve Dayanışma Derneği İzmir'de bulunan Salihlilileri Bergama Vapuru'nda bir araya getirdi. Salihlililer Bergama vapuruyla körfez turu yaparken Dernek Başkanı Behçet Yavuz bu tarz etkinliklerin devamının geleceğini kaydetti.
Salihli Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği İzmir'de yaşayan Salihlilileri İzmir Körfezi'nde bir araya getirdi. Deniz kenarında buluşan Salihlililer Bergama vapuruyla keyifli bir körfez turuna çıktı. Körfez turu öncesi sorularımızı yanıtlayan dernek başkanı, eski İl Milli Eğitim Müdürü Behçet Yavuz, etkinlikten elde edilen gelirin derneğin burs fonuna aktarılacağını kaydetti.
Tamamen e, sponsorlarımızın desteğiyle e, gerçekleştiriliyor. E, ve buradan elde edilen geliri burs fonumuza aktaracağız. E, ve bu oluşturduğumuz burs fonuyla da ihtiyaç sahibi başarılı öğrencilerimize burs vereceğiz. Bu tür etkinlikleri çoğaltacağız. E, çoğalttıkça burs fonumuz genişleyecek. Bizim için çok önemli bir konu bu. E, eğitimin e, çok önemli olduğunu, <laughs> eğitimin şart olduğunu artık herkes biliyor.
Salihlililerin Körfez turuna katılanlar arasında Sky T V Genel Koordinatörü Yunus Karakaya da vardı. İş adamı Ruhi Ünalan, on dokuzuncu dönem Manisa Milletvekili Cengiz Üretmen, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Eski İl Başkanı Alaaddin Yüksel, Aliağa Eski Belediye Başkanı Hakkı Ülkü, hemşerileriyle bir arada olmaktan dolayı duydukları mutluluğu anlattı.
İzmir'deki sahillerle beraber olmak ve sahildeki, arkadaş, sahildeki arkadaşlarımızla burada güzel bir gün geçirmek çok güzel bir duygu. Her Salihli bu duyguyu, bu düşünceyi mutlaka çok sevecektir.
Bütün arkadaşlarımızla beraber Salihli Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği'ni en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Bizden sonra gelen şimdiki yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım da hepsi çok başarılı çalışmalar yapıyorlar. Bugünkü organizasyon da mükemmel bir organizasyon.
Doğduğumuz kentin arkadaşlık ettiğimiz, birlikte okullarda okuduğumuz arkadaşlarımızla beraberiz. E, tanıdığımız tanımadığımız bir sürü hemşerimiz de burada e, çok önceden gelmiş. Hala Salihli'de yaşayan birçok arkadaşımız burada.
Bu akşamı düzenleyen arkadaşlarımız yönetim kurulu, yani Salihli Derneği Yönetim Kurulu bizleri öylesine sevindirdi ve bir araya getirdi ki ben mesela demin otuz yıl önceki bir arkadaşımı gördüm, rastladım. Bunlar bizim için tabii çok keyif verici şeyler.
Keyifle geçen Körfez turunun ardından vapur Üçkuyular iskelesinde durakladı ve Salihli'nin meşhur odun köftesi davetlilere servis yapıldı.
İzmir Ekonomi Üniversitesi iki bin sekiz iki bin dokuz akademik yılı mezunlarını coşkulu bir törenle uğurladı. beş yüz yirmi dört öğrencinin diplomalarını aldığı tören